Evet arkadaşlar, öncelikle seçim sonuçlarının milletimize, devletimize, demokrasimize hayırlı olmasını temenni edelim. Şu an bu seçim aslında bitmeyen bir seçim oldu. Yeni bir seçimi doğurdu. yirmi sekiz Mayıs'ta ikinci tur seçimleri yapılacak. Ama en azından şu an elimizde sonuçlanan bir parlamento seçim sonuçlarını değerlendirebiliriz. Öncelikle burada bu seçimin birden fazla kaybedeni olduğunu ve sonuç itibariyle baktığımızda da en azından Cumhurbaşkanlığı noktasında kazananı olmayan, kazanan olmayan ama kaybedeninin çok olduğu bir seçim yaşadık. Biliyorsunuz bu seçimlerde bir masa kurgusu yapıldı ve biz başından beri bu masa kurgusunun eksik olduğunu, yanlış olduğunu vurguladık. Söylediklerimizin tamamında maalesef haklı çıktığımızı, meclis aritmetiğinin iktidar lehine, muhalefet aleyhine şekillendiğini gördük. Ve hep şu söylenirdi siyasette, iki artı iki dört etmez, doğru. Biz ama bu vesileyle şu matematiği görmüş olduk bu seçimde. yüzde birin otuz sekiz vekil ettiğini gördük. Şimdi göreceğiz. O mavi A K P'liler iktidar tarafına mı dönecekler, muhalif tarafta mı kalacaklar? Bunu hep beraber izlemiş, görmüş olacağız. Ben burada şunu özellikle vurgulamak isterim ki bazı açıklamalar görüyoruz. E, milleti hedef alan, milletin yanlış yaptığını, e, ağır ifadelerle milleti eleştiren, bunlar çok yanlış. Burada milli iradeye, milletin iradesine saygı göstermek zorundayız. Burada yanlış yapan millet değil, yaptığı yanlış tercihlerle, yanlış kurgularla, yanlış ittifaklarla, yanlış ortaklarla seçime girmek. Bakın Genel Başkanımızın bundan aylar önce kaybedene dönük yaptığı bir açıklama var. Aylar öncesinden on dört Mayıs'ta kaybedecek olan adaya yaptığı açıklama var. Ne diyor? Gençleri dinlemediniz. O yüzden kaybettiniz. Ben özetle söylüyorum. Keşke gençlerin mesajını aldım demek yerine gençlerin mesajını bu sonuçları görmeden alsalardı bu sonuç yaşanmayacaktı.